İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni biraz da sormak istiyorum. Bilgisayar mühendisliği bölümü var. 130 tane program var. Ben geçen bakmıştım, kaç oldu bilmiyorum. Bilgisayar mühendisliği programları var. Bu programlar arasında İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin ayırt edici özelliği nedir? Burada öğrenci olmanın farklı olan özelliği nedir? Bölüm başkanı olduğunuz için birazcık bölümden bahseder misiniz?
Aslında teşekkürler bu soru için. Böylece reklam yapma olanağı oldu benim için.
Evet, birazcık da sizi tanımış olalım hocam.
Ama hani rasyonel davranarak, rasyonel olmaya çalışarak bu soruya cevap vereyim. Gerçekten İzmir Ekonomi benim için önem sırasına göre sıralayayım. Üniversiteye göre değil de bence bilgisayar ve yazılım mühendisliği bölümlerinin birbirine bu denli yakın olması öğretimin çok güçlü olmasını sağlıyor bu üniversitede.
Hı.
Yani birbirini bütünler yapıda gerçekten bilgisayar ve yazılım mühendisliği bölümleri. İkincisi, baktığımızda demin bahsettiğimiz sebeplerden dolayı bilgisayar yazılım mühendisliği alanında konuyu gerçekten operasyonel düzeyde de çok iyi bilen akademisyen sayısı az.
Doğru.
Hani işte 1 milyon satır kod geliştirmiş, değişik alanlarda değişik programlama dillerini bilen, hani ve de aynı zamanda doktorası da olan insan bulmak, hani Türkiye'ye baktığımızda gerçekten zor.
Çok az, doğru.
Bu açıdan düşünüldüğünde bilgisayar yazılım mühendisliğinde oldukça yetkin, tecrübeli ve mesleğini bilen akademisyenler var. Bu bir şans.
Hı hı.
Bu az sayıda insan tabii dolaşıyor, gidiyor oradan oraya falan. Baktığımızda belli bir dönemde neredeyse onlar, oradaki öğretimin kalitesi de bence daha düzgün oluyor, daha yüksek oluyor kalite.
Doğru. Zaten akademide birinci faktör eğitimin kalitesini belirleyen hoca.
Evet.
En güzel binalar da olsa hoca olmadıktan sonra eğitim olmuyor.
Evet.
Hoca çok önemli.
Bizim mesleğin insanları, öğrencileri ilk 2 sene bitene kadar, pedagojik formasyon sağlanana kadar yazılım geliştirmekten, programlama dillerinden korkarlar.
Hı.
Ama bir bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi değil de farklı mesleklerden gelip de bu meslekte uzmanlaşmak isteyen insanlar arasında çok radikal büyük bir fark vardır. Bu fark şudur. Bir bilgisayar gerçek yazılım yapmayı bilen bir insan için, yazılım konusunu öğrenmiş bir bilgisayar mühendisi için programlama dili nosyonu yoktur. Hep dışarıdan o programming olarak bilinir.
Hı hı.
Programlama işin en kolay, en zevkli kısmıdır.
Hı hı.
Ama bu yanlış anlaşılmamalı. Programlama kolay değil. Hani ben işte işin teorisinde iyiyim deme hakkına sahip değilsiniz de bizim mesleğin ilginç bir özelliği teoriyle pratiğin aynı olmasıdır.
O insanlar için artık kolaylaşmıyor.
Yani en pratik kısmı orada bir Backus code form formal expression ifade yazarsınız. Matematiksel bir ifadedir o yazdığınız program. O yüzden pratikle teori aynıdır bizim meslekte. O yüzden bizim mesleğin insanına iş görüşmesi sırasında şu soru sorulabilir. Bilgisayar yazılım mühendisi ise adildir bu soruyu sormak. İcat edilmemiş programlama dilleriyle ilgili ne kadar bilgi sahibi olduğunu sorabilirim ben.
Hı hı.
Veya icat edilmemiş bir programlama dilini hemen tarif edip onunla kod geliştirmesini isteyebilirim.
Çünkü sonuçta aynı teoriyi.
Bundan 1 milyon yıl sonra icat edilecek programlama dilin bile bilmesini beklerim bizim bölümün öğrencilerinin.
Hı hı.
Ama Başka bölümden mezun birisi için Java'yı, C'yi, C++ çok iyi öğrenip de bir dördüncüsüyle ilgili bunu bir senede öğrenir miyim, pratiğim artar mı endişesinin olması da normaldir. Şimdi böyle düşünüldüğünde pratikten anlayan teorisyenin önemi daha da keskin bir şekilde ortaya çıkıyor. O yüzden akademisyenlerin kalitesi çok önemli diyoruz bu tür bölümlerde. İkincisi MÜDEK akredite bizim bölümlerimiz.
Hı.
MÜDEK akreditasyonu almış olmaları işte mesela Kanada gibi, Batı Avrupa gibi yerlerde Professional Engineering sınavına, profesyonel mühendislik sınavına girmeden işe başlamalarını sağlıyor. Bilgisayar oyunları ve web mühendisliği opsiyon programları var. Türkiye'de ilk benzeri tüm bölümler düşünüldüğünde. Ve son benim için önemli olduğunu düşündüğüm avantaj da ikinci yabancı dillerin mecburi olması.
Hı.
İngilizce dışında bir ikinci yabancı dil mecburi olması gerçekten Avrupa'da çalışacak aday meslektaşlarımız için büyük bir avantaj diye düşünüyorum. Sırf bu ikinci yabancı diller sayesinde Japonya'da, Rusya'da, Hollanda'da çok güzel iş bulan mezunlarımız var. Halen yaşamlarını oralarda sürdürüyorlar. Ve bir de galiba asıl önemlisi öğretimin öğrencilerimizin hocalarını, hocaların da öğrencilerini sevmesi.
Hı hı.
Yani aslında o insanın içinden geliyor. Sihirli zor bir konu yok hayatta. Siz severseniz zaman yatırıyorsunuz. Zaman yatırdığınız için de daha iyi öğreniyorsunuz, ustalaşıyorsunuz. Böyle özetleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.